T R T birin en sevilen ve ilgiyle takip edilen yapımlarından biri olan Gönül Dağı dizisinin bu hafta ekranlarda olup olmayacağı yanıt buldu. Cumartesi akşamlarının en çok seyredilen projesi olan Gönül Dağı dizisi geçtiğimiz hafta Katar Dünya Kupası karşılaşmasından T R T bir ekranında yoktu. A B, Total ve A B C olmak üzere reytinglerde tüm kategorilerde birinciliği göğüsleyen Gönül Dağı dizisinin bu hafta ekrana taşınıp taşınmayacağı akıllarda soru işareti bıraktırdı. Yayına girdiği her hafta dizi severler tarafından yoğun bir ilgi gören ve etkileyici sahneleriyle sosyal medyanın gündemine oturan Gönül Dağı'nın üç Aralık'ta başlayıp başlamayacağı netlik kazandı. Katar Dünya Kupası karşılaşmasının devam etmesi nedeniyle geniş bir hayran kitlesine sahip Gönül Dağı dizisinin bu haftada T R T bir ekranında olmayacağı öğrenildi. İddialı kadrosu ve güçlü senaryosuyla izleyenlerden tam not almayı başaran Gönül Dağı dizisinin yirmi bir Kasım, on sekiz Aralık tarihleri arasında yeni bölümü yayınlanmayacak.